Evet, Şahindere Şehitliği'nde de bir sürü Mehmetçiğimiz yatıyor koyun koyuna. Gerçi burası temsili. Sonradan yapılmış bir anıt. Yine birkaç yer okumak istiyorum. Yanya'dan gelen var, Bingazi'den gelen var, Rize'den gelen var, Huran'dan gelen var, Aksaray'dan gelen var, Niğde'den gelen var, Zonguldak, Selanik, Süleymaniye, Kahramanmaraş, Halep, Geylan, Beyrut, Prizren. Evet, hepinizden Allah razı olsun.